Sakarya Üniversitesi Yabancı Diller Bölüm Hocaları Öğretmenler Günü'nü hep birlikte kutladı. Saü'nün başarılı öğretim elemanları Sapanca Maja Restaurant'ta bir araya gelerek hem Öğretmenler Günlerini kutladılar hem de güzel vakit geçirdiler. Sakarya Üniversitesi Yabancı Diller Bölüm Başkanı Doktor Ulvican Yazar ve öğretim elemanlarının yer aldığı yemekli buluşmada fikir alışverişinde de bulunuldu. Yemeğin sonunda Doktor Ulvican Yazar öğretim elemanlarına Öğretmenler Günü'nü kutlama amacıyla hediyeler verdi.